Tamam mı?
Tamam. Yalnız Ayşegül Umman olarak arayınca bulamadım.
Annemin soyadını kullanıyor artist. Oh, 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 oh. Babam bayılacak bu habere.
Başka bir şey yoksa ben gideyim.
Yok. Çok sağ ol. Büyük iyilik yaptın bana.
Ne demek? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu? Aldın mı?
Dediğin gibiymiş. Ayşegül ifade vermiş. Poyraz'ı da öyle salmışlar.
Biliyordum. Biliyordum.
İkisi de bitti şimdi.
Buyurun.
Baba seni görmek istiyor da.
Tamam, geliyorum birazdan.
Şimdi sana bir soru soracağım. Bana her şeyi olduğu gibi anlatacaksın.
Buyur baba. Sor istediğini.
Zafer denen bu adamla görüşüyor musun sen?
Evet, bir iki görüştük.
Konu neydi?
Aynı mesele. İşte benim fikrimi sordu. Ben de babamın olmadığı yerde benim işim yok dedim. Konu kapandı.
Bana bak. Bana doğruyu söyle. O kadar mı?
O kadar.
Peki ya kulaksızın öldürülmesi? Ondan haberin var mıydı?
Ne bu ya? Sorguya mı çekiliyorum?
Sorularıma cevap ver benim. Zafer denen o adamla ne işler çeviriyorsun ha? Haberim olmayacak mı sandın?
Ya neyi biliyorsun baba? Neden haberin var ki? Sanki etrafında olup biten her şeyden haberin varmış gibi.
Ne demek istiyorsun sen?
Al. Sürekli her şeyden beni suçluyorsun ya. Arkamdan iş çevirmekle suçluyorsun ya. Çok güvendiğin Poyraz'la kızını çevirdiği halta bak.
Ne demek oluyor bu?
Poyraz dün gece Ayşegül'ün evindeymiş.
Ne demek oluyor sen bulursun artık baba.
Ahmet Poyraz Karayel'in belirttiğim saatlerde evimde misafirim olduğunu teyit ediyorum. Ahmet Poyraz Karayel, Ayşegül Çilingir.
Kimse inanmıyor bana.
Ben inanıyorum. Ben arkandayım. Affetmeyeceksin.
Her şeyimle size hizmet vermekten şeref duyacağım. Bana güvenebilirsiniz. Artık buradayım, yanınızdayım. Baba, bana güvenebilirsiniz.
Poyraz'ı yerime koydum.
Arkadaşın adı Poyraz.
İlk defa tanışıyorlar. Bak bu çok karanlık bir dünya.